どう 9 Temmuz Cumartesi günü İslam alemi kurban bayramına kavuşmanın mutluluğunu yaşayacak. Hazırlıklar başladı. Planlamalar bu tarihe göre yapıldı. Yani Memlekete gidersek gidiyorduk ama bu sene buradayız. Hazırlık başladı mı mutfakta? Tabii ki farklı farklı şeyler yapılacak. Temizlikler, sarmalar, tatlılar. <laughs> kurban, nasıl, yani. kurban bayramına has şeyler yapılır yani. Bayram nasıl geçirilmeli? Akraba ziyareti mi tatil? Akraba ziyareti. Biz e, köye giderdik. Bizim köyümüz var. Orada beraber böyle bütün akrabalarla geçirirdik. İşle alakası olmayan gidiyor gençlerde. Mesela arkadaşım tatile gidecek, kendisi kafeci ve kafe işletmecisiyim ama ben de gidemem bu sene. Kurban Bayramına sayılı günler kala planlar yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Bayramda işbaşı yapacak da var. Param olursa tatile giderim diyen de. Ama Konya'lı tabii en çok akraba ziyaretlerini tercih ediyor. Biz zaten kalabalık aileyiz. Hmm. 8 kişiyiz. Bir pek etkisi olmuyor. Çoğalıyoruz arttıkça. <laughs> Bayramlaşıyoruz. Pek tatil etmeyi sevmiyorum bayramlarda. Bayram içinde gezmeyi daha çok seviyorum. Akraba ziyareti ve tatil mi daha iyi? Yani? Tatil. Ya hepsi akrep gibi yani. Ne gerek var ya. Ay <laughs> ben hiç sevmem akraba yani. Gençler tatili daha çok tercih ediyor ya. Büyükleri ziyaret etmemek taraftarı yani. Geçen yıl kendi oğlumu götüremedim büyüklerimi yani. Nasıl bir ergenlikse ben anlamıyorum. Yani. <laughs> Tatile gidecek nerede para? Piyasaya görüyorsunuz. Akraba ziyaret yapacak mısınız? Evet. Akrabalarımı ziyaret etmeyi, köye gitmeyi, tatile gitmeyi se seçerim yani severim. İki yıl pandemi gölgesinde geçen bayramların ardından normale dönmek herkesi mutlu etti. Ama yine de nerede o eski bayramlar cümlesi kuruldu. Özlenen günleri o zamanları yaşayanlar anlattı. Daha önceki bayramlarda e, en güzel şey şimdiki olmayan tebrik kartı dediğimiz Kartpostallar gönderiliyordu. Sevdiğimiz, tanıdığımızdan birisinden bayram tebriği aldığımız zaman işte kartpostal dediğim insanlar daha büyük sevinç duyuyordu. Eskiden bayramlar birbirimize gider gelirdik. Bir hafta önceden hazırlıklar başlardı. Su böreği, saç böreği ya hepsi yapılırdı. Tatlılar yapılırdı. Bir kere hatır, gönül, sevgi, saygı vardı. Torunlar, kızlar geliyor mu? Gelirler, gelirler. İşte orada şanslıyım.